Herkese merhabalar. ElectroHands kanalıma hoş geldiniz. Bugün akıllı sistemler, akıllı ev sistemleri bir nokta bir mi oluyor, bir nokta iki mi oluyor, her neyse. Onu yapacağız. Malzemelere geçelim direkt. Bir NodeMCU E S P otuz iki olur, E S P seksen iki altmış altı olur, bir e, NodeMCU bir nokta sıfır olur. Herhangi bir şey fark etmiyor. Onu zaten Arduino I D E'den ayarlıyoruz. İstediğiniz kadar röle değil tabii ki de. Bunda on altı pin var. İşte on altı, en fazla on altı tane röle yapabilirsiniz. Bende dörtlü var. Bir tanesini tek kullanacağım zaten. Birkaç tane jumper. Dişi dişi direkt düz bağlayacağım. Tornavida falan ampule bağlamak için. U S B to mini U S B'ydi galiba. İşte NodeMCU'ya kodu yüklemek için gereken kablo, kontrol edeceğimiz telefon, başka bir şey galiba kalmadı aynen. Bir de internet. Bu sefer Bluetooth'a gerek yok. Direkt herhangi bir internet ağına bu bağlanacak. Yine telefonunuz da herhangi bir internet ağına bağlanıp kullanabileceksiniz kolaylıkla. Şimdi biz Blynk'i kullanacağız. Şu şekilde biraz getireyim. Blynk uygulamasını kullanacağız. Ee, şuraya Blynk yazınca şu şekilde şurada çıkıyor zaten. Şu. Yüklemişler zaten, yükleyin diyor. Bu iOS'ta da olması gerekiyor. Yani öyle hatırlıyorum. Büyük ihtimal vardır. Ee, yüklemiştim zaten. Nerede? Ha, burada. Şu şekilde karşılıyor. Şurada yeni hesap açım var. Giriş yapım var. Ben hesap açmıştım ama şifresini hiç hatırlamıyorum. Direkt hesap açabiliyoruz burada. Ne yazayım? Bir tane email yazayım. Gerçi bunun şifresini hatırlamıyorum. Hı, ve login with Facebook var. Ya hiçbir hesap açık mı olmaz mı? Login diyorum. Şuraya emailini yazıyorsunuz. Şurada e, tabii üye olduktan sonra pasaportunuzu yazıyorsunuz, bitiyor. Ben bunu bir dakika giriş yapıp geliyorum. Ee, bir şey diyordu. Evet, giriş yaptık. Bu şekilde. Ee, şuradan bak, şurada artı işareti var, odakla. Odakla. Ha. Bak şurada artı işareti var. Şuna basıyorsunuz. Ee, yeni proje oluşturuyorsunuz. Bir şeyler falan yaz.
Ne yazdık? Şuradan S P seksen iki altmış altı değil. Bak. Şuraya tıkladım. Geldi. Biraz aşağı iniyorsunuz. Bakın şurada NodeMCU var. Buna OK diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ee, bağlantı şekli Wi-Fi olacak. Create diyorsunuz. Şimdi e, şimdi projemizi oluşturduk. Oradan bizim e, kayıt olduğumuz e-posta adresimize tanıtımlar kısmında bak. Umarım buraları bulurum. Burada birinci yıldır ya. Şuradan tanıtımlara geliyorsunuz. Burada bize bir e-posta gönderiyor. Buradaki e, key'imiz var. Bu key'i boşuna siz kullanmayın. Çünkü projeyi tekrar sileceğim yani. Bu key elinize geçerse hiçbir şey olmaz. Her neyse. Arduino'muzu açıyoruz. Ee, ilk önce araçlar kısmından karta tıklıyoruz. Karttan da kart yöneticisine tıklıyoruz, tamam mı? Şimdi buradaki de olacak. Yüklensin bir. Hadi hadi. Yüklendi. Buraya S S P seksen iki altmış altı yazıyoruz. Şuradan aşağı geliyoruz. Şu var, tamam mı? Bunu kuruyoruz. Ben zaten kurdum. Şuradan versiyon, e, gerçi şuradan evet, kura tıklıyoruz. Kuruluyor, tamam mı? Kurulduktan sonra bir gelsin kendine. Ee, yine araçlardan araçlara geliyoruz. Şuradan kütüphaneleri yönet diyor. Buna tıklıyoruz. Yine bu yüklensin. Hı, yüklendi. Şu arama kısmına da blynk yazıyoruz. Hı, çıktı bak. Şu ilk çıkanı, şunu yine kur diyoruz. Ben yine kurdum zaten. Bu ikisini kurduk, tamam mı? Araçlara geliyoruz. Kartlardan şu şekilde aşağı geliyorsunuz. Bak burada S P seksen iki altmış altı gelmiş. Bu arada bunları kurduktan sonra Arduino'yu kapatıp açın. Kapatıp açtıktan sonra şu şekilde geliyorsunuz. Kartınızı seçiyorsunuz. Benim NodeMCU bir nokta sıfır. Buna tıklıyorum. Tekrar araçlara geliyorum. Bak. Ayarlar bu şekilde olacak. Ona göre yaparsınız siz. Yaptıktan sonra dosyadan, örneklerden ee, size şey gelecek. İşte örnekler gelecek.
Nerede ama? Heh, bak şurada blynk yazıyor, tamam mı? Blynk'e geliyorsunuz. Şuradan Boards Wi-Fi. Wi-Fi'den bak şurada NodeMCU var. Biz kartımız NodeMCU olduğu için NodeMCU'ya tıklıyoruz. Karşımıza bu geliyor. Şunu kapatalım. Aşağı geliyoruz. Bakın burada your token. Your token dediğin şurada key'inizi Ctrl C yapıyorsunuz. Kopyala. Hop. Şuradan yapıştırıyoruz. Pardon. Şuraya yapıştırmayın. Şuraya yapıştırın. Tamam mı? Your token kısmına yapıştırdık. Şu S S I D yani your Wi-Fi falan bir şey yazıyordu. Onu sildim tabi. E, NodeMCU ile bağlanacağınız şifre e, Wi-Fi'nin adını yazıyorsunuz. Şu şekilde. Benim Wi-Fi'nin adı hebele hubele. Tabi geçici olarak açtım bunu, hotspot olarak. Şifrem de bu işte. Şifre, kendi Wi-Fi şifrenizi yazıyorsunuz. Başka yapacak bir şey kalmadı. Sonra NodeMCU'yu takıyorsunuz. U S B takayım. NodeMCU'yu da şuraya takayım. Tamam, girdi. Şimdi şuradan araçlara tıklıyorsunuz. Şurada port var. Bunu geliyorsunuz. Siz tabii komlarınız farklı olabilir. Herkes de farklı. Benim kom üç. Geldi. Şuradan yüklüyorsunuz. Yüklenecek. Şu şekilde. Şurada. Tamam. Yüklendi. Galiba yani. İşimiz bitti. Şimdi röle bağlantısı olarak istediğinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde ben rölemi getireyim. Odakla. Başı da aç. Şimdi G N D bir tane mavi kart güzel. Mavi kablo. Ya da şöyle sarıyı takayım buna. Yeşil de V C C yani artı beş volt. Mavi de röle bir olsun.
Taktık, tamamdır. Nodemcu bağlantısı sarı G N D'mizdi. G N D nerede? Aa, burada G işareti olan. G işareti G N D'dir. Takabilirsem tabii, yani taktım. Yeşilimiz artıydı. Artı beş volt nerede? V C C yani. Hı. V V. V V olan da artı beş voltumuz. Onu da takalım. Mavimiz de zaten röle konumuz. D bir olsun. Herhangi bir şey takıyorsunuz. Bu şekilde birkaç tane röle daha bağlayabilirsiniz. Toplam sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on üç tane civarı bağlayabiliyorsunuz galiba. Benim sayabildiklerim bu kadar. Neyse, bu şekilde bağlıyorsunuz. Sırada ampul bağlantılarını.
Evet, geçenki gibi de şuradan alıyoruz bunu. Fazla zorlamadan alt köşeye. Şunu da her zamanki gibi alıyoruz. Geldi. Ben böyle bağlantı yapacağım. Fazla uğraşmak istemiyorum. Şuradan açıyorsunuz. Geldi. Şimdi bu büyük ihtimal normal voltajımız. Şuradan elektrik geliyor. Şuradan da ampuller. Şu ampulde şu an elektrik var mı? Hem de cayır cayır var. Şuradan açtık mı, kapattık mı? Açmışız. Evet. Şunu kapatıp şunu açalım. Aynen, şu an galiba elektrik yok. Bu bunun yani o zaman. Şöyle şunu kapat. Lan hangisiydi? Benim kafam karıştı ama. Tamam, şunda elektrik yok şu an işte. Tamamdır. Sonra şuradan geliyorsunuz. Bakın şurada şurada var. Şunu açıyorsunuz. Tek elle biraz zor oluyor. Açtık. Aha, açtık. Tamamdır. iki yüz yirmi volt var. Başka hiçbir yere dokunmayın. Biraz sıkıntı. Kusura bakmayın.
Tamam. Son bir kez daha kontrol edelim. Elektrik varsa yanarız çünkü. Elektriğimiz yok. E, rölenin normalde kapalı kısmını kullanacağım. Yani şurasıyla ortası, ortasıyla solunu kullanacağım. Bazı rölelerde farklı olabilir ama genellikle aynı. Bağlantımızı yaptık. Ampul açık. Şuradan NodeMCU'ya elektriğimizi verdik. Blynk'i açıyoruz. Dur şu feneri kapatayım da sıkıntı olmasın. Şuradan artı işaretine basıyoruz. Şuraya bir buton ekleyeceğim. Bir tane yeter zaten. Şuraya tıklıyorum. Ee, push var, yani basınca basıyor, bırakınca bırakıyor. Biz switch kısmına geçeceğiz. Bir kez basacağız, açık kalacak. Ee, off da sıfır gönderecek. No, e, off'ta şu şu yazacak. On'da şu şu yazacak. Mesela kapalı yazayım. Kapalı yazayım. On'da da açık yazayım. Tamam mı? Yazdım. Ee, sıfırda sıfır, birde bir zaten. Şimdi şurada buton var. Şurada butonun ismini de belirleyebiliyoruz. Buton ismi L E D olsun mesela. Tamam. Şimdi şurada pin var. Şuna tıklayıp dijitale bağlamıştım. Pin kaça bağlamıştım? Pin bire bağladım diye hatırlıyorum. OK diyorum. Geri geliyorum. Galiba oldu. Sonra şurada ok işareti var. Play butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Oldu gördüğünüz gibi. Şu an kapalı. Aça bastığımda da açıyor. Şöyle göstereyim. Şu an kapalı. Aça basınca açılıyor. İstediğiniz NodeMCU'yu da istediğiniz ağa bağlayabilirsiniz. Bunu da istediğiniz ağa bağlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ancak şunun böyle bir sıkıntısı var. Şimdi bunu e, prizden çekip taksam mesela şöyle açık diyorum ya. Açıldı değil mi? Bak prizden çekiyorum. Tamam, açık. Tekrar prize takıyorum. Bakın ne olacak. Bak kapandı.
Tamam mı? Bu şekilde kapalı kalıyor. Yani her e, şey kapalı olarak geliyor. E, bunu S D kartla çözmeyi deneyeceğim. Bunu E P R O M'la da çözebiliriz ancak bir yarım saat, bir saat falan e, ancak çalışır. Sonra kart çöp olur. Buna S D kart takmayı deneyeceğim. Oradan kodları yedekleyeceğiz. Elektrik kestiği an S D karttan kodları okuyacak. Bu şekilde olacak. Tekrar dönüyoruz. Şuradan kapalı açabiliyoruz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara lütfen bakın. Çünkü çok güzel videolarımız var. Akıllı, e, akıllı ev sistemi yani Jarvis bir nokta sıfırı şuradan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.